Niye bir değişiksin? Başın ayrı oynuyor. Neyin var lan?
Aşkım yok bir şeyim.
Geç lan içeri.
Herkese merhabalar. Camdaki Kız final bölümünde neler olacak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Laz kızı Hayri ve Türkan'ın peşine düşer ve Hayri Nalan'ın kendisine fazla olduğunu söyler ve Nalan'ı bırakmaya karar verir ama Nalan Hayri'nin peşini bırakmayacak ve olaylar büyüyecektir. Laz kızına söz veren Hayri ise köşeye sıkışmış bir durumda ne yapacağını bilemez ve kafası karışmaya başlar. Nalan'ı bırakmak isteyen Hayri için bu durum pek de kolay olmayacaktır. Hayri Türkan'ı ikna eder ve tekrar soluğu adliye önünde alır ama daha bitmemiştir Hayri için asıl zor dönem gelecek bölüm başlayacaktır. Billur aldığı habere bir yandan sevinirken Nalan'ın eve kapatılmasına ise çok üzülecektir ve aldığı haberin sevinci Billur için yok olacaktır. Sedat Nalan'ı psikiyatristin önünde görür ve ona ne olduğunu merak eder, yanına gitmeye başlar. Rafet ise Nalan'ın pek iyi olmadığını görünce onu ziyaret etmeye karar verir. Laz kızı Hayri'nin yaptığı gerçekleri duyunca Hayri'ye çok öfkelenir ve araları bozulmaya başlar ve gözünü karartıp Hayri'nin karşısına çıkmaya karar verir. Laz kızı ve Hayri'nin birleşmesini isteyenler ve mutlu bir hayat sürsün diyenler videomuzu beğensin de sayımızı gösterelim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.